Nefis ve ruh arasında ne gibi bir ilişki vardır? Nefis ve ruh arasında ne gibi bir ilişki vardır? Bilinç bir düşüncenin nefse mi ait, ruha mı ait olduğunu nasıl anlar?
Bir ki ne? Kim?
Bilinç, Bir düşüncenin nefse mi ait, ruha mı ait olduğunu nasıl anlar?
Bilinç.
Gerçi 4-5 dakikaya sığacak şey değil ama isterseniz başlayabilirsiniz.
Yine de bakın, nefs kelimesi yine de ruh içinde, ikisi de Arapçada yani kullanılır. Kur'an-ı Kerim de bunu kullanmıştır. Yasalûneke ani ruh. Mesela bu ayet-i kerimedir. Sana ey Habib peygamberim, sana sorarlar ruh şey hakkında. De ki ruh hakkında min amri Rabbi, bu Allah'ın emriyle yaratıldı. Ve ma utitu minel ilmi illa kalila. Bu hususta siz çok az ilim verilmiştir, bilgi verilmiştir. Neden? Çünkü ruh bakım için veyahut da nefs. Şimdi nefs kelimesi bazen şeyde gelir. Yani olumsuz şekilde. Mesela bazı öyle fikirler gelir, olumsuz olarak insanı etkiler. Orada biz ruh demiyoruz da nefs kelimesini kullanıyoruz. Nefs böyle yaptı, beni şey yaptı, falan kişiye karşı şey yaptım. Veyahut da mesela nefs diyor ki hadi daha uyu sen sabah namazı için şey yapacak. Orada hep nefs.
Yani içimizdeki kötü ses değil mi?
Kötü ses. Yani bu şeyler gelir. Ama aynı eğer fakat ruh kelimesi orada kullanılmaz. Ruh aynı zamanda şey için bu hani nefes alıp veriyoruz. İnsan öldüğü zaman insanın ruhu vücudundan ayrılacaktır.
Evet.
Onun için bu hususta. Fakat nefs kelimesi ise dediğim gibi mesela inne nefse le ammâretun bissu. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de bu geçiyor ki insana kötülüğe, fenalığa çok emir veren bir şeydir. Orada nefs kelimesi mevcuttur. Ama şey olarak birbirine yakın. Fakat ruh ise şeyle bağlı daha çok. Hani vücudun yani zinde tutmasıyla bağlıdır. Öleceği zaman, insan öldüğü zaman ruh ondan ayrılır. Tabii ki haliyle nefsi de kalmaz. Çünkü o da birlikte yok olur yani.
Bir de Cihat-ı ekber, yani en büyük cihattan, hani nefsle mücadele.
Arada fark bu. Ne, o işte çünkü menfi olduğu için, olumsuz olduğu için. Oradaki ruh kelimesi değil. Orada nefs kelimesi mevcuttur.
Nefs değil mi? Evet.
Ki al cihad bin nefs diyoruz. Nefs ile.
وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا. Mücahede eden kimseler. Nefsi yola getirmek. Orada da nefs kelimesi geçiyor.
Evet.
Orada ruhu yola getirmek manasında değil. Tabi ruh kendiliğinden yola gelir. Bakın bir hayret edici. Ben bunu pek anlayamadım ama anlatayım size. Belki siz anlarsınız. Vadil Mesih Hazretleri diyor ki benim daim vefat etti. Bu yazıyor kitaplarında. Daim vefat etti. Rüyamda şöyle gördüm. Daim vefat edince daime dedim ki siz vefat ettiniz. Sizin ruhunuzla ne gibi muamele oldu acaba? Melekler ne yaptı? Rüyasında. Bu rüyadır aynı zamanda. Benim daim dedi ki ben vefattan önce iki melek geldi. Onlardan biri benim burnumun yanında böyle iki parmağını koydu ki ey ruh, girdiğin yerden dışarı çık. Ruhum çıktı ve o melekler ruhumu alıp gittiler de ben de öldüm. Sonra Vadil Mesih diyor ben uyandım ama dedim ki ben anlayamadım. Çünkü Allah dedi وَمَا اُوتِيتُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Ruh hakkında çok az bilgi. Çünkü insanın kafası ruhu anlayabilecek kadar geniş değiller. Allah dedi ki bu kadar yeter. Ve bununla yetinmeliyiz.
Evet, teşekkürler. Evet, yani nefis ve ruh arasında bu tür ilişki var. Detaylı olarak açıklamış oldunuz.
Bakın ben uzun uzun anlatmaya çalıştım.
Evet.
Önemli olan insan çalışmalı ve savaşım vermeli şeye karşı, nefse karşı. Onu yola getirmek için. Eğer günün birinde insan eğer başardığı zaman, inanın o zaman hatta derler ki şeytan ve Hazreti Muaviye içindir bu. Bir gün Hazreti Muaviye namaza kalkamadı. Geç kalktı sabah namazında. Ve üzüldü çok. Akşama kadar ağladı ve dua etti. Ey Allah'ım beni affet. Ey Allah'ım beni affet. Bu tarih kitabında yazıyor Hazreti Muaviye hakkında. Bir de tabii yatıyor, uyuyor. Bir de gece şeysinden ne görsün ki şeytan uyandırıyor. Muaviye kalk, namaz vakti. Bu şeytana diyor ki ah sen beni namaza mı kaldırıyorsun? Evet diyor, dün o kadar dualar ettin ki sen gün boyunca bütün Allah Tebarek ve Teala kabul etti. Ben diyorum eğer bugün de geç kalırsan tekrar dualara başlayacaksın. En iyisi namazına kalk. O bile yola gel diyor, geliyor yani. Yani demek istiyorum nefse karşı mücadele etmek, savaşım vermek, yani şey yapmak o çok önemlidir. Onu mutlak ve mutlaka insan başarır. Allah güç verdi. Bakın ateş var mesela, korlar var.
Eğer o ateşten, korlardan daha sıcak su olsa bile 200 derece sıcaklıkta veya 300 derece sıcaklıkta su olsa o korlar üzerinde siz atarsınız, koyarsınız. Halbuki sıcak su o korlardan bile daha fazla. Ama ateş üzerine koyduğunuz zaman ne olur? Ateş söner.
Evet.
Onun için Yüce Allah insana böyle güç verdi. Eğer insan çalışırsa Allah'ın lütfuyla nefsine mutlaka galip gelir.
Evet. Nefis deyince bir de Mürebbi Raşit Bey'in bir örneği aklıma geldi. Yine Peygamber Efendimiz döneminden sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle otururken demiş ya her insanın bir şeytanı var. Sonra hemen ona sormuşlar, efendim sizin de var mı? O da demiş evet benim de var ama benimkini ben Müslüman yaptım.
Müslüman, evet.
O aklıma geldi. Evet, teknik şeyden ötürü 2 dakika 3 dakika geç başlamıştık. O yüzden galiba son 2 dakikaya mı girdik? Son 1-2 dakikaya. Evet, son 1 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Yeni bir soru alamıyoruz.
Nefs kelimesi bakın. Ha, nefs kelimesi doktor bey dedi ki olumsuz da Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır.
Ama kısa olarak
Ama ruh kelimesi benim gördüğüm kadar hiçbir de olumsuz manada görmedim. Mesela Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Hazreti Adem'le ilgili nafaktu fihi min ruhi. Ben ona ruhumdan üfledim. Orada ruh kelimesi var. Sonra Kur'an-ı Kerim açıkça diyor ki ve ma utitum diyor ki yas'alunaka anir ruh. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana ruh hakkında soru sorarlar. O nedir? Ruhun gerçeği nedir? Ve diyor ki sen ona cevap ver ve ma utitum minel ilmi illa kalila. Size bunun iki tercümesi var. Size çok az bilgi verdi ruhla ilgili. İkincisi hiç bilgi verilmediniz. Peki az bilgi olan ve hiç bilgi verilmediyse onun üzerinde nasıl tartışacağız? Ama burada şunu da söyleyeyim. Vadlen Mesih Aleyhisselam Ariyalarla, Hindularla bir münazarası oldu. Bir ilmi bir tartışma diyelim. Ve Vadlen Mesih Aleyhisselam buyurdu ki eğer siz benimle ruh nedir? Bunu üzerinde eğer benimle tartışmak istiyorsanız ben size ruhla ilgili bilgi vereceğim. Ama o Allah tarafından tayin edilmiş, bu da hakimdir, adildir. Ve bu devirde Allah Teala onu peygamber olarak gönderdi. Ve onun için o ayrı bir şey. Ama onlar hiç gelmediler. İkinci halife diyor ki keşke bu tartışma olsaydı da biz de bilgilenirdik.
ne oldu?
<laughs> O zaman diyor, biz de bilgilenirdik.
Teşekkürler.
Ama tabii ki vücuttan ruh ayrıldığı zaman vücut hiçbir şey değildir.
Evet. Teşekkürler. Programımızın sonuna geldik. Allah razı olsun. Evet.